Herkese dostlar, ben Elmin Nogluz. Kanalıma hoşgeldiniz. Ee, bu videomuzda Brawl Stars'da e, Frank'i görürsünüz şimdi ekranda. Bu Frank'in e, arşivde olan yani e, yakın ki oyuna bir defa da də, bundan sonra hiç vaxt gelmedi. Kostümlerden biri olan e, mağara adamı Frank kostümü alacağıq. E, Diye zeytinizi ne alırız? Çünkü bu dükkanda gördüğünüz gibi 39 taşadı. Bizim ama 38 taşımız var. E, bunun için bu videodan evvel ben e, görev 20 elması aldım. İndi alacağı birliği de ve e, mağara damı frenge alırım. E, mağara almadan e, yani evvel videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve Brawl Star kulübümüze de gelebilirsiniz. Bu da e, Tomar753 adlı başka bir hesabımda bu hesabı da. E, yani bu hesabda da bazen oynuyorum. Çok oynamazsam da. E, Gelin yani Mary Slash Elmer kulübüne birlikte oynayalım. Kupa kasa eline. E, onsuz buradaki başkan da yani benim Elmer. 20.000 kupa. O mene. İndi burada öncele Frank 3'ün e, yığdığım 20 elmas alım. 58 elmasımız oldu. Burada alabileceğimiz kostümler teypli brok idi. Sporcu bul idi. Madra adamı Frank idi. Ama bunlar bir de ki e, 2-3 kostüm de var. 8 bit. İstemiyorum bunu. Retro nani var. İstemiyorum. O billər də onsuz almaq olmur. Ən yaxşısı məncə aralarına mara adamı Frankdə. E, yəni indi bu kostyumu məncə alım onsuz e, 80 daşdan 40 daşa düşüb, yəni ucuzlaşıb, həm də arxivdə olduğundan e, elmasınız varsa ala bilərsiniz. Amma yəni e, elmasınız varsa da belə kostümlər yerinə e, yığıb roleplay mənim kimi roleplay də ola bilərsiniz. Onsuz mən bu hesabı çox da işlədimədiyimdən istifadə etmədiyimdən e, dedim alın bu kostümü. Onsuz elmasım boş boşuna qalıb. Gözəl kostümə oxşuyur. Gəlin birlikdə tək hesablaşmada e, yəni bu kostümü deyək. Oyuna girsin. Göreyim ne de kostümde kostümün ne de olduğunu deneyelim. Aha girdi. İlk önce vuruşlarını sizlere göstermek istiyorum. Ahala normal Frank'ci kim idi? Emz emz emz. Çekil. Kaç kaç kaç. Canım da azdı. Ortalama bir kostüm. Lap süper deyil. Yalan demək lazım deyil, amma pis də deyil. O əla. Əla, əla, əla. Bu fərənki də öldürdüm. Süper. 2 yüküm var. Piper uzaqdan bizi çətinə sala bilər. Ona görə ən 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 yaxşısı Ay, pro öldürdü, əla. Edgard, Edgard, Edgard seçilsin. Əla, Edgardı dondurduq. Super. Hələ-həcin super gedir oyunda. Eee, 5 nəfər qalıb. Üsvəs bıçallıqda kimsə var, amma yenə yəni, baxım. Yoxayım. Yox, yox, yox. Burda enerjini ya da belə saxlayım, kimsə gələndə tez götürərəm. Unsiyam diki enerjisi var. Enerji içkisi. Abunu götürüb baz var burda. Ay da baz çox güclüdür. Qoy bunu da götürüm bir dəfəmlə. Bil. Gedim cuman. Bu bular məni çətindir əsləcəyin. Oy, oh, yox. Yox, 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 yox. Eh, eh, yo, yo, yo. Əla. Əla. 3-cü olduq, super. Kostyumı çox xoşladım bu arada. Yəni e, ucuz olmasına görə super bir kostyumdur, həqiqətən. On üzərindən puanlamaq lazım olsa, çox super deyil. Yəni yalan danışmıraq. E, bundan yaxşı çox-çox kostümlərim var. Yəni bu hesabda düz də çox kostümüm var. Ee, bir de sende var yani. Bu hesapta onun seviye sende. Ee, ha, Böyle. bela. İndi ise kostümün e, yani e, üzülme animasyonun istiyorum göre birliği de buradan ana dostluğu savaşı bir tane atsam Cire oyuna. Yani e, cirençime elimizden geldiğince ölmeye çalışırıq. Videonun dayandırım. E, üzülme animasyonu da devam eder. Aha dostlar. Şimdi tike özümü öldürdüm. Çıkışı basaq. Aa hələ normal e, Frank kimi e, üzülür. Yəni eynidir. Üstünün güzel bir kostüm. Çok pis de değil çok süper de değil. Ee, ama normal Frank'ten kat kat daha güzel görünür. Normal Frank'e de göstereyim. Bu da çi mağara adam bu Frank. Arşiv ve gelecek kostümler arasında yok. Yani çok değerli kostümlü bu arada. Son bebeğine de size gösterim. Bu da süper kostümlü. Eğer e, bu yani videoya e, like atsaz e, men, bu sefer ne diyeyim yani buradaki bütün kostümlerle yeni bir video çekeceğim ama yani sizin like'larınıza bağlıdır bu e, burada çok onsuz kostümüm var hamısını deneyeceğim videoda eğleneceğim neyse dostlar videomuzu like atıp abone olmak unutmayın gelen görüşlere deyip Bye bye.